Herkese selamlar. Nasılsınız? Ben iyiyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bulaşık te- e, makinesini boşalttım. Şu an şurası bütün böyle büyük parçaların olduğu yer. Bir de şurada yıkadığım çam e, e, çamaşır ya. <laughs> Bazen dilim böyle bir dolanıyor bir dolanıyor. Bulaşık diyeceğim ya da çamaşır diyorum. Allah'ım yarabbim. <clears throat> Şimdi yerlerine yerleştireceğim. Böyle sergi açar gibi dizdim tezgahın üstüne. Şu saklama kabı. Ne deniyor bunları, saklama kabı değil de plastik e, leğenler diyelim. Bunları ben şeyden almıştım. Burada Metro Market var. Böyle satılıyordu. O kadar kullanışlı çıktılar ki. Yani elimin altında sürekli. Çünkü diğerleri biraz benim büyüktü ötekiler. Ee, onları büyük şeyler lazım olunca kullanıyorum. Bunlar hemen öyle küçük salata yapmaya, işte ee, mesela biber dolma yaptım o gün. Onun üstüne yoğurt yapmaya falan hemen bunlar çok iyi oluyor. Şunlar böyle küçük küçük, bakın boy boy. Birbirinin içine geçtiği için de ee, ne derler, muhafaza etmek çok daha kolay oluyor. Bu konuyla ne alakası var diyeceksiniz ama <laughs> bilmem, öylesine bir söyleyeyim istedim. Böyle bir şeyleri birbirinin içine geçiriyorum ki ee, yer kolay olsun. Bana hep diyorsunuz ya düzenlisin, işte tertiplisin falan. Ya bilmiyorum yani bir yerde bir düzen, bir karışıklık, e, o düzen olmadığında, karışıklık olduğunda böyle bir içim sıkılıyor, böyle ruhum daralıyor. Mesela yapacak bir iş olsun, onu yapmadıysam içim rahat etmiyor. Hani kalkıp onu yapmaya mecalim yoksa onu yapmadan. Evet, buyurun. Gel. Gel yanıma. Gel. Ne oldu? Ne oldu kuşuma? Ne olmuş benim çocuğuma? Ne olmuş, ne olmuş, ne olmuş? Bakın, bakın, bakın teyzeleri kim gelmiş? Kim gelmiş de kim gelmiş? Bu kız buraya gelmiş. Aa, bu kız, bu kız, bu kız, bu kız. Şimdi iş yapıyorum sürekli. Yanıma geliyor böyle.
Şimdi bakıyor kendine. Kendinin çıkardığı sesi çıkartınca bakıyor. Mıncırayım mı seni? Seni mıncırayım mı seni seni? Ben bunu böyle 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 sıkıştırsam Mia'yı hayatta izin vermez bana. Hayatta. Hayatta izin vermez. Hayatta. Bunun derdi ne biliyor musunuz? Şu anda burada cam açık. Gidecek. O camın önüne çıkacak. Oradan etrafı dikizleyecekmiş. Öyle diyor kendisi. Kendisi öyle diyor. Biraz önce çamaşır topladık beraber. Şimdi sepeti koydum ben şeye, sandalyelerin üstüne. Kendini de <laughs> kendini de sepetin içine yere bırakamıyorum. Çünkü o tentelerin altı açık. Bu minnacık. Mia sığıyor. Bu sığmaz mı? Bu sığmaz mı? Şaka maka dört aylık oldu. dört aylık olmuş benim çocuğum. Benim çocuğum dört aylık olmuş. Oy oy oy, büyümüş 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 bu. Bu çıpa büyümüş bu. Bu çıpa büyümüş bu. Bu çıpa büyümüş. Dandini dandini dans. Ay vallahi var ya, böyle uyuyor bu. Kucağıma aldığımda uykusu varsa böyle pış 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 yaptığım zaman uyuyor. Allah'ım diyorum, sen pış pışlanmayı nereden biliyorsun? Ninni falan söylediğimde böyle gözümün içine bakıyor. Hadi git hadi hadi hadi. Hadi git hadi. Heh, çık. Çık. Çık hadi. Heh. Şimdi gene bana diyecekler tezgahın üstüne çıkartıyorsun. Hayır, camın önüne çıkarttım. Şurada bir çıkıntı var. Hoş çıksa da yani bunlar tertemiz hayvanlar. Ben zaten sürekli burayı çamaşır suyuyla da siliyorum. Değil mi kızım? Gel. Tamam, oranın teli bağlı değil. Şimdi bazı telleri ben bağladım. Bunun ulaşabileceği yerlerdeki telleri. Ee, ben pimpirikli insanım. Sadece kendi çocuğum ya da kendi evcil hayvanım için endişelenmiyorum. Mesela aşağı indiğimizde arkadaşlarımızın çocukları falan oluyor. İşte salıncakta bir şey oluyor, ne bileyim kaykaya biniyor. Ay, ay dediği zaman ben bir te- tedirgin oluyorum. Ben. Ay ne oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Böyle. Pimpirikli bir insanım o konuda. Çocuk, kedi bir şey mi geldi başlarına diye. Hadi git. Hadi git, sen benim işimi sabote ediyorsun. Ben daha pazara gideceğim ya. Ben daha pazara gideceğim ya. Hadi git. Hadi. Yallah kış kış. Hadi. Pazara gideceğim. Şu bulaşıklarımı bir yerleştireyim de. Anneyi sabote etme çabaları.
Pazar da bizim bu olduğumuz tarafa çok yakın. Hemen arka kapıdan çıkıp gidiyorduk. Artık belli saatlerde açık, belli saatlerde kapalı olduğu için sıkıntı oluyor. Şimdi bunun bir tanesini, neyse onun kapağını takmam. Ben şimdi sizi öyle bir yere koydum ki bir tane tencere vardı orada, yıkamıştım, üstüne koydum. Ama sizi indirmek zorundayım. Şimdi tencereleri yerlerine yerleştirdim. Tahtayı falan bir yıkayayım. Hava o kadar güzel ki, o kadar güzel ki. Böyle bahar havalarını çok seviyorum ve asla <laughs> canım evde durmak istemiyor. Ama ev işleri, sorumluluklar evden çıkmanıza engel oluyor. Mesela şimdi pazara gidip geleceğim. Ondan sonracığıma çamaşırlar katlanacak. E, akşam yemeği derdine girişeceğim. Sonra ne olacak? Bu güzel hava kararacak ve benim sokağa çıkamayacağım. Mesela aslında şu anda istiyorum ki şöyle deniz kıyısına ineyim. Şöyle kulaklığımı takayım. Orada çok güzel oturma yerleri var. Oraya oturayım. Denize baka baka müzik dinleyeyim. Size birkaç tane story çekeyim. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın bu arada. Oraya böyle çektiğim storyleri falan atıyorum. Tabii ki müzik koyuyorum. Mü-, müzikle birlikte veya işte müzikli video çekiyorum. Onları oraya çok rahat atabiliyoruz. YouTube'a hiçbir şey <laughs> yapamıyoruz o konuda. Anında cart diye telif geliyor vallahi. O canım videolarımız telifli olduğu için para da kazanamıyoruz. Hoş zaten para öyle ahım şahım bir para kazandığımız da yok da. Şu bezleri biraz sonra makineye atacağım. Birkaç tane bez var.
Bugünlerde lavabomuz tıkanmaya başladı. Artı banyonun musluğu az akıyor. Niye bilmiyorum ama geçen ben orada bir yerini kurcalamıştım. Acaba ondan mı oldu? Eşim sular kısık geliyor falan diyor da bu baksana bayağı gayet iyi. Herhalde o musluk kireçlendi falan büyük ihtimal. Şunları şöyle alayım. Ondan sonra buraya da çamaşır suyu dökeyim. Gecenin karanlık yüreğim, geceler mülteci sebebim, korkarım seni. Geçen Yıldız Tilbe'ye benzeyen bir bayan var. Adını unuttum şimdi. Ama hani onun kim olduğunu bilmeden dinleyin. Kendimi şöyle göstereyim. Dersiniz Yıldız Tilbe. Öyle yani bir ses var. Eşime hatta dinlettim. Dedim ki dinle bakalım dedim. Bunu kim söylüyor dedim. Yıldız Tilbe dedi. <laughs> Dedim Yıldız Tilbe'ye benzeyen bir kız var o. Şuralarda çamaşır suyuyla bir köpükleyeyim. Şarkıyı hatırlamaya çalışıyorum. Hatırlayamıyorum şu anda. Çok güzel. Nerede denk geldim? Birinin storiesinde denk geldim galiba. Hemen ben de araştırdım, buldum. Şimdi onu dinliyorum sürekli iş yaparken falan. Çok hoşuma gidiyor. İş yaparken müzik dinleyince ee, şey gibi oluyor. Yani vaktin nasıl geçtiğini anlamıyorum. O işi nasıl yaptığımı anlamıyorum gerçekten. Oh, çamaşır suyuyla mis oldu. Mis mis mis. Bugünlerde habire boş kavanoz çıkıyor. <laughs> Sürekli bir şeyleri tüketiyoruz demek ki. Şu penceremin önünü de sileyim. Burası da mermer.
Allah bayramda sildim ya camları. Hala tertemizler. İyi silmişim yani. Ama köpük köpük önden bir kirini aldım. Ondan sonra da tekrardan e, o solüsyonla sildim. En sonda kuruladım. Pırıl pırıllar içime siniyor böyle gördükçe var ya, mis gibi. Ama ben pazara gideceğim. Burayı kapatayım şimdi. Ya Allah. Çünkü bizim bir tane cücüğümüz var ya. <laughs> O mahveder vallahi burayı. Şimdi şu şeyleri atayım. Bezleri kısa programda. Onlar da yıkansın ben gelene kadar. Ay ayağıma ne battı? Evet, şimdilik mutfak temizliği burada sona ermiştir. Mutfağı kullanıma kapatıyorum akşama. <laughs> Diyorlar ya, bulaşık e, lavabonun önüne sarı bez serildiği zaman mutfak kullanıma kapalı demektir diyorlar ya. Ben herhangi bir şey sermiyorum ama mutfak kullanıma kapalıdır. İkinci bir ekmek kadar. <laughs> Mis dedim vallahi. Zaten kimse yok ki evde. Kim kullanacak? Kullansa kullansa Venüs'le Mia kullanır. Suyu da dolduralım. Yavaş yavaş termosun da vakti geliyor. Bizim burada mutfakta şurada turuncu bir termosumuz olur. İçine işte soğuk su yaparız. Giden gelen içer. Dolabı sürekli sürekli açmaktansa bence o tarz bir şey çok çok faydalı. Biz çocukluğumuzdan beri öyle gördük. Öyle yaşadık. Çünkü habire soğuk su için dolap açılıyor. O dolabın her açılıp kapanması demek ee, enerji, ee, boşa giden enerji demek. Onun için de böyle yapmak gerekiyor. Şimdi dışarısı sıcak mı? Ben kısa kollu giysem yanar mıyım? Uzun kolluyla gitsem, şey, kısa kollu giysem üşür müyüm? Uzun kolluyla gitsem yanar mıyım? Onu karar vermeye çalışıyorum. Bir de temiz bardak çıkaralım oraya. Hadi bakalım.
Valla pazarı size çekmek istiyorum aslında ama bundan bir buçuk iki ay önce, daha doğrusu Ramazan iki ay olmadı, Ramazan'ın ilk günleriydi. Biz bir pazara gitmiştik, başka bir pazara. Çekim yapıyordum ben. Hani tezgahları falan çekiyordum. Ee, insanların da gözüküyor mu gözükmüyor mu dikkat ediyorum aslında. Sadece küçük bir yerde birileri görünmüş ama, e, şu an bahsedeceğim kişi görünmemiş yani. Ben tam tezgahları gösterirken arkamdan biri seslendi. Bana bak dedi, sen dedi çekim mi yapıyorsun dedi. Aynen bu üslupla bak. Ne hakla çekim yapıyorsun dedi. Bıktık sizin gibi insanlardan dedi. Zaten orucum. Yani neye uğradığımı şaşırdım bir de. Hani dikkat ederim ben genelde. Mesela çok kalabalık bir ortama girdiğimde havaya kaldırırım telefonu ki insanların yüzleri görünmesin diye. Veya aşağıları çekerim. Neyse. Evet dedim, çekim yapıyorum dedim. Çabuk o telefonu bana ver dedi. Ne alaka ya dedim, sana telefon vereceğim ben dedim. Çabuk bana vereceksin o telefonu. Sen beni çekemezsin. Seni şikayet ederim. Seni bulurum. Seni mahvederim. Bir kadın bir kız. İkisi birden üstüme saldırıyor. Siz dedim ne biçim konuşuyorsunuz ya dedim. Eşim de benden uzaktaydı. O esnada hemen geldi hızlı hızlı yanıma. Ne oluyor dedim. Çekim yapıyorum diye dedim, bana dedim çemkiriyorlar dedim. Telefonumu istiyorlar dedim. Bana vereceksin o görüntüyü. Sileceksin o görüntüyü. Silmiyorum dedim. O anda öyle. Sinirle. Seni bulacağım. Ben seni nasıl olsa bulurum. Bilmem, bana tehditler savuruyor böyle. Bulsana ya dedim. Bul. Hadi bul beni. Ateş olsa cürmü kadar yer yakar işte de. Neyse. Eşim de diyor ki niye diyor iddialaşıyorsun diyor. O dedim bana bu şekilde hitap ettiği için dedim ve direkt bana saldırıya geçtiği için dedim. Sözlü saldırı. Ben de ona inat gittim dedim. <laughs> Yayınlayacağım da mı? Hayır, yayınlamayacağım ama ben öyle şeylere dikkat ederim. Keserim yani. Birileri görünüyorsa o görüntüyü keserim. Veya hiç hani yayınlamamam e, müsait bir ortam değilse o görüntüyü hiç yayınlamam zaten. Ne olacak? üç beş saniyelik bir şey yani. Öyle kötü, öyle çirkin, Allah belanı versin mi demedi. Yani bana bir sürü hakaret etti, küfür etti. Ben kendisine hiçbir şey demedim ama orucum ya zaten, tansiyonum hemen düşer. Sinirden ellerim ayaklarım zangır zangır titriyor böyle.
Bulsun ya dedim, istediğini yapsın dedim. Ne, ne olacak yani bulunca dedim. Ben yolda giderken arabaların plakalarını bile çekmemeye dikkat ediyorum. Hiç farkında mısınız bilmiyorum. Yarın bir gün ya olur ya hani e, YouTube'da karşısına çıkarım. Kendi arabasının plakasıdır. Adam da çekilmek istemiyordur. Sen benim plakamı çekmişsin, neden beni çektin diye bana hesap sorabilir yarın bir gün. Veya benim o videomu şikayet edebilir. Hakkı da var bu şekilde. Veya işte yüzü görünsün istemiyordur. Yüzü görünmüştür. Ben onu yayınlamışımdır veya herhangi biri. O kişi gidip şikayette bulunabiliyor. Biliyorum zaten ben o kuralları. Ama gelip de böyle deseydi ki bana orada, hanımefendi siz çekim yapıyorsunuz, bakın biz de göründük. Lütfen o videoyu kaldırır mısınız? Biz görünmek istemiyoruz. Biz sosyal medyada çıkmak istemiyoruz deselerdi asla böyle bir şey yok. Bunun aynısı bir şeyde başıma geldi. Ee, bir ara size fuardan görüntüler çekmiştim. Ben başka yerlere çekerken iki tane lise öğrencisi büyük ihtimalle. Abla bizi de çek, abla bizi de. Onlar zannetmiş ki Instagram'a story atıyorum veya işte Twitter'a. Ne için çekiyorsun dedi. Orada çektim hatta kendileri. YouTube kanalım var, onun için çekiyorum. Ay hayır bizi çekme. Böyle yaptılar böyle. Hemen döndürdüm kamerayı. Tamam tamam çekmeyeceğim dedim. Döndürdüm kamerayı. Kendiler beni özellikle çağırarak çektirdiler. Ve o, o şekilde ben o videoyu yayınlamadım. Ya o kısmını yayınlamadım. Sildim. Niye öyle yapan bir insanı ben kanalımda yayınlayıp da acayip bir görüntü oluşturayım ki? Onun için size pazarı çok çekemiyorum. Ha yine çekebilirsem sadece tezgahları çekmeye çalışırım. Bakalım. Bakın ben pazarda ne buldum. Satıcısı nerede acaba, sorardım ne kadarmış. Taze yeşil nohut. Şuradan ben yeşilliklerimi alıyorum. Burada böyle insanlar. Ne? Şurada sarımsakçı. Burada da okul var. Şimdi bayağı bir müzik açmışlar. Telif yemeyelim. Pazara gidelim. Ha, pazar da şurada ileride zaten. Dönüşte o taze nohudu sormam lazım.
Yine bedava, yine bedava, yine bedava, yine bedava.
İşte geldik pazara. on beşmiş salatalık. Girişte bir yerde salatalık sordum. yirmi lira dedi. Ama çok güzeldi. Buradaki salatalıkları bir bakayım. Eğer geçen haftaki gibi kötüyse oradan alacağım.
Hava çok güzel ama bir yandan da acayip bir rüzgar çıktı. Bakın palmiyelerden anlarsınız zaten. Şöyle. Benim çamaşırları. Dünkü yıkadığım çamaşırlar kurumuştu. Ama bu kalın olanlar şey olmuş. Daha tam böyle kurumamış. Aslında tatlı bir esinti var. Akşam ben de şey yaptım. Gece yağmur yağma ihtimaline karşı buraya astım şeyi, bir kısmını. Çamaşırların. Bak çiçeğe dolanmış. Böyle yapıyorum ipi şuraya kenara. Ee, balkonun altında kalıyor. Hani böyle çok böyle çisentili yağmazsa bayrağımıza şey yapalım artık. Öyle vallahi bugün bayağı bir rüzgarlı hava. Aslında tam şurada oturmalık hava. Ee, birkaç işim var mutfakta. Onları halledeyim. Olmazsa oturabilirim burada. Başka da bir şey yok. Robotu şeye yollayacağım. Çocuk odasıyla yatak odasını süpürdüreceğim. Hava rüzgarlı diye kimse de yok çocuklardan. Hani küçük çocuğu olanlar parka çıkartıyor genelde bu saatlerde. Rüzgar olduğu için kimse çıkmamış. Her yer yeşillendi. Bak şu ağaç, ne ağacı tam emin değilim. Kayısı mı, erik mi çok emin değilim. Beyaz çiçek açtı. Yok pardon, pembe çiçek açtı. Beyaz olsa erikti de. Herhalde kayısı, yapraklarından da öyle anlaşılıyor. Kupkuru bir haldeydi aslında kışın size çekim yaptığımda. Şu anda bakın nasıl güzel yeşermiş. Palmiyelerimizi budamışlardı. Güzel oldu vallahi. Çok güzel oldu hem de. Şu ağacı da budadılar. Parkın böyle üstüne eğilmişti baya baya. Güzel oldu. Açıldı etraf. Ha, parkın geçen demiri çıkmıştı. Bak onu da yapmışlar. Ha, şimdi gördüm, fark ettim. Neyse bunlar kuruduysa ben bunları alayım. Bakayım. Bir yarım saat daha dursunlar güneş varken. Allah'tan yağmur yağmıyor. Ondan sonra toplarım, katlarım ben de. Mutfaktaki işlerimi halledeyim. Gelirken bizimkilere yaş mama aldım bak. Kızım. Ah. Al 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 al. Şunu alayım. Oy ballarım, şekerlerim. Oy benim tatlılarım, kıymetlilerim. Allah'ım yerim ben sizi. Sizin kuru mama da bitmiş. Şunu mutfağa götürelim de.
Ben şey alıyorum. Şimdi reklam yapmış olmayayım. Şu markayı alıyorum, Whiskas'ın. Ee, iki on iki aylık olanını. Mia da zaten hani küçük ırk bir kedi. Onun için o da hala yavru maması falan da yiyor. Mesela mamaları da şey, Royal Canin'in yavru maması. Veterinere sordum ben. Zaten Venüs bir yaşına kadar bundan yiyecek. Bir yaşından sonra yetişkine geçebilirsin dedi. Mia da yesin dedi. Hatta Mia kısırlaştırılınca yemesinde bir sakınca yok dedi. Hani kısırlaştırılan hayvanlar kilo alıyor falan diyorlar ya. Dur ben geldim. Çok fazla yemeği sürekli önünde tutarsanız haliyle oluyor. Benim örgü işleri burada. Ay, yine çorap kaçırmış yine. Ben çamaşır katlıyordum az önce, sen git. Bir şey oldu, ben geldim. Çoraplarımı kaçır. Bunu da buraya koyalım. Resmen evde küçük çocuk var gibi. Bak her yer oyuncağı. Venüs Hanım'ın. Canı hangisiyle isterse onunla oynuyor. Öyle. Nerede onun bir tane de balığı vardı. Heh. Eşimin. Çorabımı da alayım oradan. Lazım olmayan oltaya taktıkları balıktan. Bunu verdik kendine. Okan da bunu şey yaptı. Böyle iple yaptı. Deli gibi oynuyor bununla. Bu da böyle kıkırdak gibi kıkırdıyor ya, sürekli sağa sola zıplıyor. Çok seviyor bununla oynamayı. Akşam eşim geldi mi zaten özellikle bununla oynatmasını istiyor hanımefendi. Allah'ım ya Rabbi. Geldi mi gözünün içine bakıyor. Benle oyna dercesine. Bak bak nasıl oynuyor. Çocuk gibi işte evde. Şu da şey. O bak nasıl diş diş yapmış, bak gördünüz mü? Isırmış yemiş bunu. Şey yapmıştım geçen gün. Şu oyuncağının bunu tutan şeffaf bir parça vardı. Dur. Onu buraya alttan geçiriyorduk. Burada duruyordu sabit. Ama onu kaybetmiş. Ben de bunu çare bulmuştum. Dur bir dakika olacak. Sağ olsun bunu da sökmüş ve ısırmış. Heh, böyle yapıyoruz. Bunu geliyor gidiyor böyle.
Şu an mama yiyorlar. Dünya umurlarında değil. Yoksa şimdiye yüz kere gelmişti. Allah'ım, Allah'ım, tipine tüküreyim senin ya. Isırırım şimdi seni yakalarsam. Öyle.
Sadece akşam Ozan dersen seni çağırmam. Bilgin olsun. Luminista demek çok uzun sürüyor da. Onun da ismi Ozan ya.
He.
Hmm, anlıyorum. Aynen abi.
Biz şimdi çıktık. Birazcık sahile gidelim, hava alalım. Bugün konser de var. O tarafa gider miyiz bilmiyorum. Çok kalabalık oluyor. Bir dolanıp geleceğiz bakalım. Birazcık hava alalım. Çok güzel, tam gezmelik bir hava aslında. Kalabalıkta gezebilecek miyiz? Konser alanından geri bu tarafa geldik. Şimdi birazcık oturacağız. Şurası Mersin İdman Yurdu. Burada böyle meydanlar var bir sürü. Sessizliği tercih edenler bu taraflarda oturuyor böyle. Biz de şimdi birazcık izledik geldik. Oturacağız biraz. Denizi seyredelim. Ondan sonra gideriz eve. Daha saat erken.